Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bugün bir tane e, daha video çekmek canım istedi. Çünkü daha az abone olmalıyız. Şimdi arkadaşlar Stumble Guys'a girelim. Ücretsiz bir şey varmış. Aa, al, İnşallah arkadaşlar özel çıkar. Amin. Hadi. Hadi. Hadi ucundayız. Hadi. Hadi. Aga be. Nadir çıktı, bir şey olmaz. Ok diyelim. Benimki zaten legendary. Benimki yani güzel. Şimdi başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Bi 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 bi. Oyun şöyle arkadaşlar. Siz böyle elenmemeye çalışacaksınız. Yani bir parkur oyunu daha doğrusu. Tower of Hell gibi. Roblox'taki Tower of Hell gibi. Ama daha farklısı. Bu Roblox'ta değil. İsmi Stumble Guys. Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Oo, bayağı kişi oraya oy verdi. Allah. Hadi yaparız beyler. Baksanıza birisi birbirlerine kayıyor. Hayır. Hayır. Yes. Stumble Guys. Oh. Abicim saygılar. Ana. Hayır, bunlar geçmesin. Aa, böyle gideriz. Tak. Tak. G G. Ne yapıyor bu? Hadi koş bakalım para pullusu. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Para pullu. Hatta. Gris, Christine. Aa, o gelemez artık. O gelemez. Arkadaşlar benim en son sevdiğim çok güzel bir oyun var. O gelirse çok güzel olur. Onda çok iyiyim. Böyle bloklardan düşmemeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar belki bir gün de sizle P U B G'de oynayabiliriz. P U B G Mobile çok güzel. Ben pek Valorant falan şey yapamıyorum. Oynayamıyorum. Bilmiyorum yani. Ama Freddy Fazbear F N A F'ı biliyorum. F N A F'ın hikayesini. Oo, birinci golü yedik ama ya. Aa, ikinci golü de yedirtiyoruz adamlara. Girmedi mi o? Abi şaka mısın? Lan biz adamlara direkt komple taşıdık. Tak. Bizimki koş. Bak sana pas verdim. Falso mis. Mis kafası. Oho, bunlar kalecilik yapıyor. Yes. Eşitiz. Ne yapıyorsun? Bizimki. Hadi.
Bu bana doğru atsın bu şapşa. Hadi. Olamaz. Lan nereye gitti? Işınlanmış anasını. Hadi. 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 Hadi benim golüm. Yes. Golüm sayıldı. Arkadaşlar hızlı olmalıyız. Bunlar ne yapıyor? Hayır. Hayır. Oh tamam, son anda. İkinci gollerinden de kurtulduk. Ben kalecilik yapacağım. Hadi come on baby. I'm a puppy girl. İşte budur. Geliyor. Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört. Oo son anda. Oo bu bayağı iyiydi. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır gelmeyin. Hadi. Ama o gol girerdi. Neyse on saniye süre kaldı. Eğer bunu atamazsak, atarlarsa çok kötü olur bizim için. Bunlar dört mü oldu? Ne? Ne ara girdirdiler? Arkadaşlar. Elendik bunlar ama girdirmemişti. Aa. Bu çok hastalık ama. Bu çok hastalık arkadaşlar. Dur o neydi? Param yetiyor mu? Yok yirmi beş lira değil o bir kere. Buradan bunu alabiliriz ama benim yirmi üç e, S'm var yani. Ben Soint diyeceğim. Coin değil. Soint. İsmini bilmedim bir şey işte. Aa, sevmedim bari tabi. Kayıyorsun abi. Durmadan kayıyorsun. Yani yerinde duramıyorsun. Şöyle hemen kayayım. Dikkat. Hayır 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 hayır. Çok zor. Hayır. Arkadaşlar bu çok iyi, şu an gidiyoruz. Birinci olur muyuz? Ühü bühüdü. Hayır. Oo ama bu çok hızlı. Bu mu Muziciki çok hızlı ama Muziciki hem de. Muziciki. O o bu taktiği biliyor, benim taktiğimi. Bir tane daha taktiğim var öyle. Ama bu koşmayı tercih etti. Hadi yaparsa Cristiano Ronaldo. Şey. Yes, Cristiano Ronaldo da geldi. Neymar Junior da var. Lionel Pepsi. Hadi yes. Lionel Pepsi koymuşlar. Bak Lionel güzel ama Lionel Pepsi ne ya? Arkadaşlar yani çok sıkıntı olur. Of ya, sevmiyorum bunları. Sevmiyorum ya. Bir de bunun Amerikanlısı geldi. Amerikan futbolu bilirsiniz.
Çok güzel bir oyun kendisi. Aa! Oha! Da bu ne? Ya bula bula beni mi hedef yapıyorsunuz? Hadi be. Hayır. Ucundan kurtardık. Ucundan. Hayır, yetişemeyeceğiz. Sıkıntı var, sıkıntı var, sıkıntı var. Sıkıntı var. Yetişirmeyiz. Hadi. Hadi. Yes. Arkadaşlar yetiştik. Hadi bakalım. İnşallah. Benim inşallah seyirciler olur. Amin arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben yani strong yani bir oyun ismi Strong değil. Aa, bu kolay, bu kolay. Bu kolay. Bu kolay ha. Ha, çok kolay bu. Dikkat edin ama bazı arabalar yani tuzaklı oluyor. Bazı aralar çok büyük olduğu için şey yapamıyorsunuz. Şöyle hemen ileri basalım. O sıkıntılı. Oo. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Çok. Zıplamamız gerek ama zıplayamıyoruz. Hayır. Ama bu çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar bakalım. Aa! Ee, acaba bir hilelik mi yapsam? Şuna girsem. Dur. O dürüm. Dürüm severim. Nam nam yam. Nam nam yam. Arkadaşlar. Nam nam dürümler. Dürüm dürüm çok güzel bir dürüm. Neyse. Biz işimize bakalım. Hmm. Oyuncular bekleniyor. Bayağı uzun bekledik ama. Hadi karakterim koşa koşa bir terleme geldi. Zaten ninja. Çok koşuyor. Sumajong çok onu koşturuyor. Koştur koştur ama çok koşuyor. Hadi bakalım. Oy, kebaba bak, kebaba. Kebaba gel. Arkadaşlar galiba bu ee, şey özelmiş. Galiba ama diyorum arkadaşlar. Kurban Bayramı'na özel galiba bu. Aynen, Kurban Bayramı'na özel. Hayır arkadaşlar bu çok zor ama ben bunu nasıl geçeceğim? Geçeriz arkadaşlar, geçeriz. Şimdi tek yapacağım. Hadi bir gel. İçeride ablam veriyor. Abla o ne biçim gülüş?
Hayır. Hayır, pes edemem. Pes edemem. Hadi. Uh. Bu çok zordu. Hayır. Aa, ucundan kurtulduk. O ne? Ucundan kurtulduk. Arkadaşlar bunlar çok zor. Abi biz yandık. Hop ananı. Söyleyeyim biz yandık ha. Ah! Yaktı beni. Çıramı yaktılar. Hızlı. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir sıkıntı var. Hayır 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 hayır. Ama bu çok hastalık ama. Oyun durdu. Ee, bir yine aldık arkadaşlar. Bir kutu açalım. Ay, jeton aldık. Kutu açabiliyor muyuz? Bakalım hemen. Aa, bakalım. Galiba alamıyoruz. Aynen alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.